Merhaba, ben Derin. Bugün Boğaziçi'nin Kuzey Kampüsü'ndeyiz. Das Cafe sponsorluğunda size matcha yapacağım. Ya da matcha, nasıl istiyorsanız. <laughs> Burada çilekli ve vanilyalı var. Ben çilekliyi tercih ediyorum ve çoğunlukla ice yapacağım. O yüzden e, başlayabiliriz. Merhaba, hi guys, neyse. Ee, ben Derin, çok sevindim beni çağırdığınız için. Biliyor musunuz bilmiyorum da benim annem Boğaziçi Kimya mezunu. Ben üniversiteye gitmedim. Ee, onun yerine TikTok çekiyorum, farkındasınızdır. Ee, ama bugün size matcha nasıl yapılır öğreteceğim. Ben de geçen hafta öğrendim. Ama oluyor yani, basit bir şey. Ben çilekli tercih ediyorum ama isteyenler için vanilyalı da yapacağım. Bu sırada soru cevap ne sormak istiyorsanız sorun. Lütfen çok politik olmayın. Ben üniversiteye gitmedim. Ona göre <laughs> yapsak sevinirim. İlk şimdi çok sıcak olmayan, bu süper sıcak bir şey değil. Ee, şuraya kadar falan koyacaksınız. Ne kadar oluyor bilmiyorum. First off, bu bir ölçek oluyor. Ben biraz yoğun seviyorum. O yüzden çok koyacağım. Sift etmemize gerek yok. O biraz gereksiz olmuş. Ve her yere döktüm. İkinci olarak bunu alıyoruz. Bu arada aranızda yapan var mı bunu? Konuşabilirsiniz. <laughs> Yapıyorsunuz değil mi? <laughs> Benden daha iyi yapıyor olabilirsiniz. Normalde bunun bambu olması gerek ama şeylik yapmayacağım. Şimdi bu kesin üstüme gelecek. O yüzden biraz garip pozisyon alıyorum. Ee, böyle whisk ediyorsunuz. Ve sonunda creamy bir outcome olması, öf, şey olması lazım. Böyle olması <laughs> lazım. Tamam, şimdi birinize yapayım mı? Ben içtim zaten gelmeden. Kim ilk önüne gelirse onu yapacağım. Gel hadi. Gel gel. Adın ne? Derin, memnun oldum. Tamam, sana biraz yoğun yaptık. Gel sen de yap. Şimdi bunu <laughs> böyle, ha, böyle böyle yapacaksın, yap.
Ben de geçen hafta ilk defa içtim.
Hayır. <laughs> Hayır. Hayır.
Bilmiyorum ki, hiç yapmadım.
Böyle.
Ha tamam.
Yuvarlak değil.
Doğru mu?
Aynen. Onu biraz hızlı yap. Sen daha yaparsın hatta.
Köpürtecek miyim böyle?
Köpürteceksin. Aynen. Ve erkek gücü lazım bazen. Ben çok beceremiyorum. Tamam, oldu oldu. <laughs>
Bana söyle ya, bilmiyorum ben.
Tamam. Bayağı güzel yaptı bu arada. Benden daha iyi yaptı Efe. Efe hangi burçsun?
Boğa.
Çok iyi. Tamam. Ben de Başak. Ee, şimdi neli içmek istersin?
Çilekli.
Çilekli zaten daha güzel oluyor bence de. Bunu ben de ilk defa yapıyorum by the way. Evde buna uğraşamıyorum ama yapsak da... Abi şimdi tamam. <laughs> Bu süs.
Aynen, biraz şey oldu. Neyse, boşaltalım için.
Boşaltmıyorum.
Boşaltmayayım.
<laughs> Tamam. Bu sana yeter bence. Şimdi çok süt seçeneğimiz yok. Oat mu istiyorsun? Ay yulaf.
Yulaf olsun ya.
Yulaf daha iyi bak, beni dinle.
Gerçi öyle mi?
Gel hayır ya, gerçeği <laughs> sormazsın. Gerçeği çay bu arada. Ha, matcha ne? Matcha bir Japon çayı. İçinde çok fazla kafein var. Kahve yerine içiyorlar. Ben de şu sıra kahve yerine içiyorum. Bu bir çay normalde. İşte beğenmezsem bozulacağım bu arada.
Beğendim derim, merak etme.
Tamam, teşekkür ederim. Bozma. Umarım dökmem. Tamam, bu bence oldu. Çok teşekkür ederim. <laughs> Tamam. Gerçekten çok büyük bir başarı. Bu da benim C V'mde yazıyor. Evet. Ben karıştırayım seni.
Ben mi deneyeceğim?
Sen deneyeceksin. Aynı pipetten içer misin?
Sıkıntı yok ya.
Tamam. Efe ile çok samimileştik. İyi yapmışım.
Ben beğendim bu arada, güzel olmuş.
Gerçekten iyi yapmışım. Al bu senin.
Teşekkür ediyorum.
<laughs> Memnun oldum Efe.
Ben geçiyorum, ben de memnun oldum.
Görüşürüz. Ben teşekkür ederim.
Ee, Recaizade Mahmut Ekrem'in torunu musun?
Gerçekten öyleyim. Wikipedia'da var. Gerçekten öyleyim. Buna niye insanlar inanmadı anlamadım. Niye sallayayım ki böyle bir konu hakkında?
İkinci sorum, kariyer yönetimi ne olacak? Böyle bir şey düşünüyor mu ileride?
Ben oyunculuk yapmak istiyorum. Açıkçası kariyer yönetimim nasıl? Ben şu an influencerlık yapıyorum. Size önerdiğim bir iş değil kesinlikle. Benim bunu bir iş olarak yapabilmemin tek sebebi annemin tanıdık, ol- ay, ünlü olması. Tanıdık ne? Ee, sırf bu yüzden yapıyorum. Benim zaten iki yüz elli bin gibi takipçim vardı. Sadece şu ana kadar çok uğraşmıyordum. Şimdi de çok asosyalleştim. Hayatımın öyle bir dönemindeyim. Sadece iki arkadaşım var, ikisi de burada. <laughs> O yüzden daha çok sosyal medyaya yöneldim ve bu bana çok iyi geldi açıkçası. Hani fanlarımla daha çok iletişim kurabiliyorum. Eskiden böyle bir şeyim yoktu. Onun dışında ben oyunculuk yapmak istiyorum ki bir deneyimim var. Dediğim gibi kariyer yönetimim bu şekilde.
Evet, diğer sorum, neden matcha, matcha yerine neyi tercih ederdin?
Ben normalde günde dört beş kahve içiyordum. Ice Americano içiyorum normalde. Ee, matcha yerine onu tercih ederdim. Neden matcha? Ben bunu yıllardır içiyordum zaten. Sadece bir gün anneme hadi çek, böyle çekelim sen yaparken falan dedim. Ben bu kadar tutacağını ya da izleneceğini düşünmüyordum. Çünkü bana soracak olursanız bunda bir gariplik yok. Hani.
Ee, diğer sorum aslında soru değil. Bizim için matcha içemiyorum, so sad diyebilir mi? <laughs> Demiş.
Baştan mı söyleyeyim dedim. I, guys, annem tatilde olduğu için matcha içemiyorum. So sad, so sad. Ben teşekkür ederim.
Ya hiç bunun için alkışlanacağımı düşünmezdim. Teşekkür ederim gerçekten. Ben kendime matcha yapamadım. Tamam, diğer soru.
E, matcha sevgin ne zaman başladı? Belli bir şey tarihi var mı?
Bu arada garip bir şekilde on üç yaşındayken başladı. İlk Japonya'ya gittiğimde başladı. Ya öyle bir anlatıyorum ki ilk aşkım gibi. Ama e, ilk Japonya'ya gittiğimde denedim. Ondan beri getirtiyoruz bir şekilde.
Diğer sorum, normal çay bitkisiyle matcha çayı bitkisi arasındaki fark var mı? Varsa nedir?
Var. E, matcha'nın içerisinde kafein olması aradaki fark. Ya da yeşil çayda da kafein var da aynı şey değil işte.
Tamam.
<laughs>
Ee, sanırım sorularınız bu kadar.
Sizin sormak istediğiniz bir şey var mı?
İsteyen
<laughs> Efendim efendim.
Neden üniversite okumayı düşündün ya da ben merak ettim.
Notlarım yetmedi.
Bir şekilde giderdin ya.
Ya yok ya, onu da torpille yapmayayım dedim.
Ya bir şey olmaz ya.
Yani her şey öyle geçiyor zaten. Yani gerçekten size hepinizi tebrik ederim. Çoğunuz burada okuyorsunuz diye varsayıyorum. Benim annem buradan kimya mezunu ve hiç kolay bir iş değil. Benim hayatta yapamayacağım bir iş. O yüzden yani. <laughs> Ben sanat okuyacaktım bu arada, ona bile giremedim. Neyse. Orada denedim canım. Buraya hiç kalkışmadım ben. Ben buradaki sınavlara girmedim. <laughs> Sağ ol ya. <laughs> Geliyoruz yine de. Başka bir sorunuz var mı? Evet. El, ellerim ayağım titriyor. Evet evet, çok kafein var içinde. Videolarda fark ettiniz bilmiyorum, hep elim bir böyle. <laughs> O yüzden çok kafein var içerisinde. Ben çok mutsuzdum. Depresyonum vardı zaten. Annem onu gördükten sonra beni bir üniversiteye yollamakla zaten içi rahat etmedi. Ve beni çok yurt dışına kendi başıma da yollamak istemediler. O da var. <laughs> Ve ben de giremedim. O da var.
O zaman ben de biraz soruyla devam edeyim.
<laughs> Tabii.
Ee, annen baskıcı ve otoriter biri mi demiş?
Hiç. Ya sizce öyle mi? Ya Allah aşkına sizce öyle mi yani?
<laughs> Söyler sevgili.
Her şeyimle uğraşıyor. Hiç değil. O yüzden de ben e, çok buna inanmayabilirsiniz de kendi kendime yetebilen bir insanım. Hani tek başıma yaşıyorum. Çoğu şeyi ben yapmıyorum evde, evet. Ama <laughs> tek başıma yaşıyorum sonuçta. Ya annem açıkçası bize yetiştirişi konusunda çok memnunum. Çünkü gerçekten hiçbir zaman bize hiçbir şey baskılamadı. O yüzden de hep arkadaşımız gibi oldu. Ben hiçbir şeyi annemden saklamadım. Hani hatalarımı da.
Ee, ünlü bir crush'ın var mı peki Derin?
Robert Pattinson.
Aa evet.
Türk yok pardon.
Em, <laughs> Peki.
Türk olsa ayarlardık. Yok.
Ee, biliyorsunuz ki arkadaşlar Derin bir şiir kitabı çıkarmak istiyordun galiba.
Bu arada çıkartıyorum.
Öyle projem.
Gerçekten çıkartıyorum.
Evet.
Bu bir şaka değildi. Dalga geçmiyorum sizinle. Ama İngilizce. <laughs> Türkçe değil.
Peki biri şey demiş. Bu kitabının adı Matcha Sevdası mı olacak?
Hayır, tabii ki öyle bir şey olmayacak. <laughs> Matcha sevdası benden çıkmadı. Matchazade falan bunların hiçbiri benden çıkmadı. Ben zaten biliniyor zannediyordum e, Recaizade Mahmut Ekrem'in böyle torunu olduğum. Bilinmiyormuş. Ben okula gittiğimde falan hocalarım biliyordu. Onlar bana hatırlatmıştı. <laughs>
Peki bir de favori matcha romanı sormuş.
Sek.
No, düz matcha. <laughs> En iyisi. Bu arada insanlar beni kısa zannediyor, değilim. <laughs> Ben çok uzunum zaten. Ha o ablam, ablam. Ablam çok uzun. Aramızdaki fark o zaten, kız şöyle. Tabii. Efendim? Ben çok memnunum. Senin senin boyun kaç? Çok daha iyi bir şey, çok daha iyi bir şey. Kendine güven, erkekler zaten kısa. Hani ben açıkçası geçen seneye kadar birlikte olduğum en uzun erkek bir seksendi yani bu normal bir şey. Ve hep topuklu giydim hani. Küçük yani küçük yani şey yap. Kısasın falan yap yani.
Peki ben bir soru devam etmek istiyorum. Bu benim de merak ettiğim bir soru bu arada. Winnie Hacker'ı gerçekten reddettin mi?
Evet.
Peki.
Bu arada kısaydı. Söyleyeyim.
Ee, kendin hariç en sevdiğin influencer kim?
Derin Talu. Şaka yapıyorum, şaka yapıyorum. Ee, benim çok yakın bir arkadaşım var, o da influencer. Hatta benden çok daha uzun süredir bunu yapıyor. Aslı buna şaşıracaksın. Ee, Ece Naz Uçar. Biliyor musunuz bilmiyorum.
Aa, evet.
O benim altı senedir arkadaşım. Ee, ben daha hiç bunlarla ilgili değilken o hep video çekiyordu YouTube'a falan filan. Onunla yakınım.
Ee, peki dedenden kalan bir eşya vesaire var mı?
Var bu arada kitap, kitabın ilk baskıları mı ne var ama babamın <laughs> evinde, bende değil, hiç görmedim. <laughs> Var tabii ki bir şeyler.
Peki. Ee, biri de sade suyla matcha içebiliyor musun diye sormuş.
Evet, çay oluyor.
Anladım. Peki e, gerçekten C V'lere bakıyor musun diye soru da gelmiş.
Ya baktım hepsine, istiyorsanız bakalım birlikte.
Arkadaşlar bu arada biz de o şekilde iletişim kurduk.
<laughs>
Gerçekten bakıyor.
Bakıyorum hepsine. Hepsi fena değil bazıları, biliyor musunuz? Bir tanesiyle yemeğe çıkacağım.
<laughs> Ee, peki ablanla seni Kendall ve Kylie'ye benzetiyorlar. Bunun hakkında ne düşünüyorsun?
Ya ben çok katılmıyorum. Yani çünkü durumlarımız çok farklı. Onlar o Kardashian Show yüzünden ünlendi. Nepo Baby yani... Ya çok benzetmiyorum ben kişilik olarak özellikle. Tiplerimiz benziyor evet. Bu denklemde ben Kylie oluyorum. Ama onun dışında bir, bir tanesinin çocuğu var, diğeri yani şey, ben çok benzetmiyorum. İnsanların bizi tanımadığı için öyle labellandırdığını düşünüyorum.
Anladım. Ee, kaç dil biliyorsun peki? Bu soru da gelmiş.
İki. Kaç bekliyordun? <laughs> İngilizce, Türkçe biliyorum. Fransızca eğitim aldım sekiz sene, bilmiyorum. E, o da en kadar.
Peki. Bunu ben de gerçekten çok merak ediyorum bu arada bu soruyu.
Hı hı.
Recaizade'nin torunu olmak mı yoksa Defne Samyel'in kızı olmak mı sence daha havalı?
Defne Samyel'in kızı olmak. <laughs>
Ee, peki. Kendi oluşturduğun bir aroma var mı hiç evde? Hani çok maça yapıyorsun ya. Kendi böyle bir yeni bir aroma yapmayı denedin mi?
Ha şey, bu arada ben benim yakında bir matchacı açma ihtimalim var. E, Şu an kesin bir şey söylemek istemiyorum. Thank you. You heard it here first. Benim en sevdiğim aroma frambuaz bu arada.
Ha. Ee, peki. Ee, ideal tipini soracağım o zaman biraz da.
Erkekte?
Evet.
Efe falan. <laughs>
<laughs>
Şey, ideal tipim bir erkekte ben artık uzun boyluları beğeniyorum. Eskiden böyle değildi. Haberlerime bakmayın. Ee, şey, uzun boylu, esmer, kesinlikle sarışın erkekleri beğenmiyorum. Ee, onun dışında zeki, artık zeki biriyle birlikte olmak istiyorum. Belki buradan... <laughs>
Tamam.
Evet.
E, hobilerin var mı? Varsa bunlar neler?
Hobilerim var. TikTok çekmek dışında. Ben resim çiziyorum ama biraz dark temalı şeyler çiziyorum. Farkın hiç gördünüz mü bilmiyorum. Instagram'da hep paylaşıyorum. İnsanlar benim çizdiğimi anlamıyor. Ben çiziyorum onları. Şiir yazıyorum. Ee, onun dışında yani hayatımı yaşıyorum.
Peki şu arkada bir soru var. Arkadaş çok ısrarcı.
Dur.
Buyur sen.
Tamam.
En arkadaki. Evet, en arkada, en arka.
Beyza'ya selam. <laughs> Hi.
Peki.
Sen? Benim akrep. Bir de kova. Sen, sen hangi burçsun? İyi, ya iyi. Benim aynı burcum yay. Çağla. <laughs> Böyle yaptın sandım. Kova dedim. Sakin ol.
E, Los Angeles neden sevmiyorsun?
Nefret ediyorum. İğrenç bir yer. İstanbul bin basar. İstanbul daha ucuz. Gerçekten İstanbul daha ucuz. Ve Los Angeles'ta bak dürüst olacağım size. Sadece herkes ünlü olmaya çalışıp ot içiyor tüm gün. Başka hiçbir şey yok. Ve garsonlar bile ünlü olmaya çalışıyor. Yani on bin takipçin olsun orada bu bile fark ediyor. Yani iğrenç bir yer. Hani influencer eventlerine hiç geldiniz mi bilmiyorum da direkt Los Angeles onun gibi. Evet, şaşıracaksınız. Ben yan flüt çalabiliyorum. Evet, okulda zorunlu çaldırdılar bana. Hiç hoşuma gitmiyor ama çalabiliyorum. Ee, bir de gitar çalabiliyorum çok az. Hi guys, Boğaziçi'nde olduğum için çok mutluyum.
So proud.
So proud. <laughs> Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Tekrardan çok teşekkürler her şey için. Hepiniz e, çok tatlı sorular sordunuz çok şükür. Ben biraz korkuyordum. Bu arada matcha'yı da beğendim. Ee, güzel.
Evet. Das Cafe'de buradan çok teşekkür ediyoruz aynı zamanda.
Güzel güzel. Aynen öyle. Çok teşekkürler.
Arkadaşlar Das Cafe'ye kocaman bir alkış alalım. Onlar da bir
Çok teşekkür.
Ben teşekkür ederim. Tekrardan çok teşekkürler. Ben... Benim gözlüğüm var. Çok teşekkürler. Çok memnun oldum Efe. <laughs> Ben gidiyorum. <laughs> Gidiyorum değil mi? Ya çok teşekkürler.
Bugün burada olduğu için e, Derin Talu'ya gerçekten çok teşekkür ediyoruz.
Deren değil.
Bir fotoğraf çekilelim o zaman çiçekle birlikte.
Evet evet çekelim.